Görüyorum gelecekte çok büyük bir şeyler olacak.
Görüyorum, gelecekte çok büyük bir şeyler olacak. Hayat kaçık bir uykudur. Hayat kaçık bir uykudur.
Hayat küçük bir uykudur.
HKBU'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Samet. Kaliforniya'da, okyanusun diğer tarafında sevgili arkadaşım Nazım Cihan var. Bugün Cihan'a hemen şu soruyla başlıyorum. Cihan'ım, gelecekten öngörün nedir? Neler olacak?
<laughs>
<laughs>
İyi hissetmeye devam edeceğim galiba. Ne haber?
İyi ne olsun, işte böyle bir hafta sonu sabahı bir kayıt yapalım dedik. Sen de tabii akşam oluyor doğal olarak. Böyle bir değişik bir giriş yapmaya çalıştım, seni yine şaşırtayım dedim.
<laughs>
<laughs> Çünkü bugünkü konumuz bir ortaçağ zamanlarında yaşayan bir arkadaşımızın hayatın şifresini kırıp kırmadığı veya bazı özel yeteneklere sahip olup olmadığıyla ilgili bir hayatın kaçıklığının aslında tam merkezinde kendini bulan bir arkadaşım. Biraz hayatını ve öngörülerini konuşacağız. Bu kişi sevgili Nostradamus.
Yani Nostradamus hayatın maymuncuğunu buldu mu, bulamadı mı?
Aynen öyle. Bayağı çelişkili, hem çok destekleyen hem çok karşı çıkan veya inanmayan insan var. O yüzden güzel bir konu olduğunu düşünüyorum. Ayrıyetten zaman zaman dünyada büyük olaylar oldukça ismi de sürekli tekrar böyle arama motorlarına falan ilk sıralara yükselen bir arkadaş. Çünkü şöyle bir şey buldum araştırma yaparken. 9/11, yani bu ikiz kulelerden sonra en çok aranan isimler sıralamasında Google'da hemen olayın arkasından zamanın başkanı Bush'u ve hatta Bin Laden'i geçerek onların üstünde bir arama sayısına ulaşmış Nostradamus.
Hı hı.
Bunun da tabii sebebi var. Bunu biraz anlatırız bölümün içine girecekçe.
Evet. Dediğin gibi sebebi var. İnsanlar acaba neden daha çok onu aramışlar?
Aynen öyle.
İstersen girizgahı yap. Nostradamus kimdir? Ne zaman yaşamıştır falan. Ondan sonra işin aslında cafcaflı tarafına girelim.
Aynen, şimdi Nostradamus zamanında Fransa'da işte dünyaya geliyor, aramıza katılıyor her neyse. Ama çok böyle aslında başarılı bir eğitimden geçiyor. Hem bir akademisyen hem de bildiğimiz hani ilaçlarla tedavilere yardım eden bir doktor oluyor aslında en başlarda.
Hı hı.
Ama ilginçtir, başından geçen bir küçük bir olay var birçok kaynakta bulabildiğin. O da bir gün, tabii o zamanlarda biliyorsun kilisenin varlığı inanılmaz güçlü. Hani her şey kraliçe ve kilise etrafında dönüyor.
Hı hı.
Ama bir gün bir meydandan geçerken bir dini bir heykel görüyor ve çıplak bir heykel bu. Hem çıplak hem dini nasıl oluyor onu da anlamış değilim ama <laughs> bu heykele bakıp bazı yorumlar yapıp biraz böyle bir işte aşağılıyor mu diyeyim, gülüyor mu diyeyim, tiye alıyor diyebiliriz herhalde.
<chuckles> Hmm.
Ve bu bir şikayete dönüyor ve kraliçenin kulağına kadar gidiyor. Hani resmi şikayetler işte kilisenin önüne çıkarılsın, inanmıyor mu, niye böyle yaptı falan filan. O zamanlar herkes çok önemli, herkesin itaat etmesi. O da az çok kendi mekanında bilinen bir doktor o zamanlarda.
Hı hı.
Hani çok bilinmeyen biri değil. Neyse, Engizisyon mahkemeleri ve kilisenin aşırı sert müdahalesinden korktuğu için alıyor başını vuruyor yollara ve bence burası bütün bu olayların dönüm noktası.
Çünkü bundan önce bu tarz kehanetlerle ilgili bir emare de yok galiba.
Hiçbir şey yok abi. Tamamen normal bir arkadaşımız, doktor, hatta birçok hastalığa işte bitkileri karıştırarak ilaçlar bulmaya çalışıyor falan. Hiçbir şekilde bir gelecekle ilgili bir öngörüsü yok. Hiç kimseyle bir sıra dışı bir bağlantısı, hiçbir şey yok. Ama alıyor başını vuruyor yollara ve arkasında eşini ve sanırım iki çocuğunu bırakıyor, yanlış olmasın. Ama ailesini bırakıp gidiyor. Sana burada çok ilginç bir ayrıntı vereceğim. Biraz fazla konuştum, sonra topu sana atacağım. Ama bu başını yollara vurduğu rotada Fransa'dan çıkıp temel olarak İtalya, Türkiye ve Yunanistan civarında seyahat ettiği düşünülüyor.
Hı hı.
Burada ilginç olan şey şu. Bu seyahatler sırasında özellikle İtalya kısmında bir 5-6 kişilik bir rahip grubuna rastlıyor ve orada sanırım ilk onun öngörüsü orada biraz meşhur bir hale geliyor. Çünkü oradaki rahiplerden birine dönüp şey diyor, sen gelecekte papa olacaksın diyor adama. Adam sıradan bir rahipken ve o adam da işte bilmem kaç yıl sonra papalar değiştirilince, işte eski papa vefat edince falan yeni papa seçiliyor.
Allah Allah. Hı hı.
Ve sana bu konularda lafı vermeden önce şunu da söyleyeyim.
Hmm.
Ayrıca kesin kanıt olmamakla birlikte bu rota üzerinde birkaç yıl geçirirken Nostradamus'un bazı tarikatlara veya daha gizemli böyle gruplara bulaştığı söyleniyor. Oradan da böyle conspiracy theories şeklinde bir bağlantı yapmaya çalışanlar da var tabii.
Vay, enteresan ve ilgi çekici bir detay paylaştın.
Bütün podcast dinleyicileri ve benimle.
Aynen, düşünsene Türkiye topraklarında Nostradamus'un ayak bastığını bence çok kişi bilmiyordur yani ilginç bir detay.
Evet, yani 1500'lü yıllarda Nostradamus bayağı gezmiş Avrupa'yı.
Evet, mahkemenin olayı düşürmesinden sonra geri dönüyor ama döndüğünde eşini ve çocuklarını zaten kaybetmiş oluyor. Sıtma gibi bir hastalık sanırım. Hani yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Zaten o dönem hem sıtma hem de veba bayağı salgın şeklinde can aldığı için doğrudur.
Aynen öyle.
O kurtarmış kendini.
Evet, o uzak durarak ve çok gezerek kurtarmış herhalde kendini diye düşünüyorum ben de.
Hı hı. Ya ben daha çok hani seninki biraz daha böyle şehir efsanelerine doğru kayarak da oldu verdiğin doneler.
Hı hı.
Benimki daha çok hayatıyla ilgili araştırma üzerine, hani ne yapmıştır, ne etmiştir. Benim gördüğüm de hani senin anlattığına paralel aslında işte 1550 yılına kadar gayet böyle aslında rutin bir hayatı var. Herhangi bir kehanet serisi diye bir kitap yapmayı düşünmemiş.
Hı hı.
O bahsettiğin seyahatten sonra döndükten sonra yine dediğin gibi hani döneminde bilinen hekimlerden biri. Çünkü veba salgını sırasında bayağı bir ünlenmiş özel tedavi yöntemleri ve ilaçlarla. O yüzden dolayı da direkt zaten Charles'ın, 9. Charles'ın dikkatini falan çekmiş. Hani bayağı böyle kraliyet ailesine kadar uzanmış ünü. 1550 senesinde bu bahsetmiş olduğun mucizevi kehanetlerini yazmaya başlamış. O dikkatimi çekti.
Hı hı.
Yani 47 yaşında demiş ki artık ben yazayım bunları ve almanak olarak yayınlayayım.
The Prophecies.
Enteresan bir kafa. Evet, yani hani bakınca hani o dönem hani kilise çok aktif, hani her türlü seni aforoz edebiliyor ya da toplumdan soyutlayıp bir şekilde seni yargılayabiliyor. O yüzden dolayı da çok farklı bir dil kullanmış yazdığı almanaklar içerisinde.
Aynen. Evet, bu çoğunlukla Nostradamus çok belirsiz yazmış, ben de böyle yazsam tutar diyen insanların en büyük tezi onun dediğin gibi bayağı bir üstü kapalı yazması, dörtlükler şeklinde. Ama kendisinin de düşünülen şey bunun yapmasının sebebi dediğin gibi bu kilisenin birazcık onun yakasından kurtulması için bilerek yaptığı bir şey diye düşünülüyor.
Hı hı. Yani dediğin gibi kilise o dönem bayağı peşindeymiş Nostradamus'un. Bir de farklı bir hem dil kullanmış hem de kitap serisi çıkarmış. Bayağı yüzer dörtlükten oluşan 10 tane kitap yazmış.
Hı hı.
Ve ben yani bakıyorsun adam tam yıllık yazmış, dolambaçlı yazmış. Bir de bu kadar detayı ne bileyim 500 yıl sonrasını falan gayet net yazmış yani. Sence de burada garip bir, yani çok emin olmamakla birlikte bu şeye benziyor.
Öyle mi diyorsun?
Sanki birisi gelmiş ona hani böyle 3000 yıllık almanağı vermiş.
Back to the Future.
Aynen öyle. Yani hani demiş <laughs> biri düşürmüş ya da gelmiş <laughs> Geçmişe gidip düşürmüş kitabı.
<laughs> Aynen.
Yani çünkü bakıyorsun adam kaç yüzyıl sonrasını böyle yazmış. Yani doğrudur, yanlıştır.
Ama yazmış mı? Sen yazmış, yani en azından niyetlemiş diyorsun yazmaya.
Ya bakınca kaç yüzyıl geçmiş hala adı konuşuluyorsa bir yerde bir şey var demektir diye düşünüyorum.
Aslında güzel bir şeye dokundun çünkü ben de bütün bu araştırmaları yaparken bana hissettiren şey şuydu. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Hani
<laughs>
1500'lü yıllarda çat çat diye bir masaya oturup bir şeyler yazmaya başlıyorsun ve 500-600 yıl sonra hala konuşuluyor. O gerçekten benim de kafamı kurcalıyor. Madem bu yazma ile ilgili biraz çok ufak bahsettik, sana çok kısa şey de söyleyeyim veya dinleyicilere.
Hı hı.
İki türlü bunları yazdığı veya görmeye çalıştığı söyleniyor. Birincisi yaktığı mumun alevinin içine bakarak resimler gördüğü. Diğeri de suyun içine bir tasın içine suyu dolduruyormuş ve o tasın içine bakıyormuş. Uzun saatler hatta bakıyormuş yazmaya başlamadan önce diye öyle tahminler var.
Hmm.
Yani nasıl yazdığını da ya da nasıl bunları gördüğünü de tahmini olarak söyleyebiliriz merak edenler için. Onun dışında istersen sen biraz daha senin notlarından bahsedebilirsin. Hani sen benim ilgimi şu çekti. Sen diyorsun ya 500 yıl sonrasını bayağı yazmış diye.
Hı hı.
Şimdi benim için biraz şey gibi geldi. Sen bayağı bir tatmin olanlar tarafındasın gibi. İstersen bir örnek ver insanlara. Ne yazmış mesela bu kadar ileriye dönük?
Yani tatmin olduğumu söyleyemem. Hani bu biraz tok konuşmamın sebebi hani bunca yıldır hala gündemde olup her yıl başında YouTube'da onlarca video bulabileceğin ve haber sitelerinin yaptığı onlarca haber olan bir figürden bahsediyorsun. Mesela bu sene de var biliyorsun bir sürü. 2020 senesinde Nostradamus'un kehanetleri nelermiş falan diye böyle. O yüzden yani toplum tarafından belli bir yere konulmuş.
Hı hı.
Hani bu kabul edilir ya da kabul edilmez. O başka bir olay. Benim dikkatimi çeken noktalardan biri bahsettiğimiz kahin diyeceğiz artık. Hekim ya da astrolog ya da eczacı değil. Bahsettiğimiz kahin 1500'lü yıllarda yaşıyor. Bu kadar uzun süreli bir almanak yazıyor ve yazdığı bu 10 kitabı 5 senede yazıyor.
Hı hı.
Bu benim dikkatimi çeken birinci nokta. Diğer nokta ise hani konuştuğumuz gibi hani kiliseden dolayı bayağı dolambaçlı, gizemli bir dil kullanıyor. Hani neler kullanıyor bu? Hatta örtüleme yöntemi diyorlar araştırmacılar Nostradamus'un tekniğine. Ne yapmış? Semboller kullanmış.
Mitolojik referanslar vermiş. Sözcükleri ters çevirmiş.
Hı hı.
Anagram yapmış. Hani kitabını sadece Fransızca yazmamış. Latince, İspanyolca ve İbranice sözcükler kullanmış. Ve sözcüğün yalnızca bir harfini değiştirip farklı bir yöne evriltmiş okuyanları.
Sanırım buradaki o tek harften referans verdiğin meşhur Hisler Hitler referansı olmalı diye düşünüyorum.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs>
Evet, haklısın.
Ama bu Hisler kelimesi de Latin, eski zamanlarda Latin'de Almanya'nın ortasından geçen büyük bir nehrin adı olduğu söyleniliyor ve aslında Hitler değil Hisler'i demek istediğini, çünkü Hitler'in Avusturya'da doğduğunda o nehre yakın bir yerde doğduğunda söyleniyor. Öyle bir çift bağlantılı bir durumda söz konusu. Belki de bir taşta iki kuş vurmuş olabilir Nostradamus o kelimeyi kullanarak.
Yani tabii ki bilinçli yazılan şeyler ve yani ne kadarı doğru, ne kadarı yanlış, ne kadarına maruz kaldık, ne kadarına kalacağız. Ama her zaman biliyorsun bu fal işi, astroloji ve bu tarz şeyler toplumların, insanların hep ilgisini çeker ve her zaman bir geleceği öğrenme dürtüsü vardır ya, odur yani.
Ya öyle ama bu adamın ki çok farklı, özellikle yazmış olduğu için şunu da bahsetmeden geçmeyelim dinleyenler için. Tam onun bu kitapları yazmaya karar verdiği zamanlarda ilk defa kitaplar yazılmaya başlanıp dağıtılmaya başlanıyor. Ve inanılmaz ya, şu an hatta biri şöyle bir benzetme yapmıştı. Şu an internetin patlaması gibi 90-2000'lerde nasıl herkes kullanıyor, her üç kişiden ikisi dünyada kullanıyor.
Hı hı.
O zaman da öyle bir patlama oluyor. İlk defa yazdığın bir şey kalıcı olabiliyor ve ona çok denk geliyor. Onun çok işine yarıyor bu. Onun farkı gidip birinin elini tutup da avucun içine bakıp şu olacak bu olacak demekten ziyade bu fal olaylarında daha bir oturup ben bunu yazacağım. Bu yazılı bir şekilde kopyalanıp hani ileriki yıllara aktarılacak. Hani bayağı bir ciddi adam dediğin gibi kafa yorup sistematik bir şekilde bunları kağıda dökmüş. Bence onun biraz daha herkesten daha böyle gündemde kalmasının sebebi de inanılmaz geniş bir 500 yıllık tahminleri olması. Mesela sana şöyle bir örnek vereyim. Herkes şimdi meşhur işte İkiz Kuleler, işte Hitler'in geleceğini gördü, işte ne bileyim Katrina kasırgasını gördü falan filan diyor da.
Hı hı.
Şimdi o 1500'lerde yaşarken 1666'da mesela The Great London Fire gerçekleşiyor. Londra'da bayağı büyük bir yangın oluyor. Çok insan ölüyor.
Hı hı. Evet.
İşte gidiyor yarısı falan.
Şehir gidiyor.
Şehir gidiyor. Bu adam 100-150 yıl öncesinde oturup yanan şehrin adını tahmin ediyor. Yangından bahsediyor dörtlüğünde. Yangın kelimesi, alev kelimesi geçiyor ve yangının yılından da bahsediyor.
Hı hı.
Yani bu 150 yıllık yaptığı tahminde baya baya spesifik. Yani çoğu çünkü onun tahminlerinde yıldan bahsetmez.
Ama orada mesela yıldan falan bahsediyor. Biraz kendisi dediğin gibi hayatın şifresini kırmış bir insan gibi neredeyse insanı düşünmeye itiyor. Mesela sana başka bir örnek vereyim çok insanın bilmediği.
Hı hı.
Hiroshima ve Nagasaki için biliyorsun atom bombası şehirleri.
Hı hı. Evet.
Orada Scorches of Light, crying to mortal God for relief, famine and plague diyor. Bu atom atıldıktan sonra hem Japonya o kısmında inanılmaz açlık ve hastalık yaşandı. Hem de Scorches of Light dediğin zaten hani videolarını görenler olmuştur bu atomun evet, büyük patlama ve ışık saçması.
Hı hı. Büyük patlamalar. Bombanın. Hı hı.
Hani insanların işte tanrılara ağlaması Japonya'da falan filan. Yani bayağı böyle ve ikiz şehir diyor en başında bunun. O yüzden özellikle bu atom saldırısına bahşediliyor onun bu tahmini.
Hı hı.
Yani böyle çok ilginç ilginç şeyler var.
<chuckles> Yani diyorsun ki ben onu kabul eden taraftayım.
Valla ben de senin gibi böyle ateş olmayan yerden duman çıkmaz modundayım ama %100 kabul eden tarafta değilim. Çünkü şimdi karşı çıkanlardan bir tarihçi de şunu söylüyor mesela. Çok katılmıyorum ama insanlar iki tarafını da dinlesin diye bu podcast'te.
Hı hı.
Nostradamus'un yaptığı rulet oynamak diyor birisi. Ve rulet oynamayı şuna benzetiyor.
Hımm.
Ben diyor oyunumu diyor şey yani oynayacağım oyunda diyor pulumu diyor 25 numarayı diyelim koyduysam yeteri zamanı ve sabrı gösterdiğimde o çevirdiğimiz rulet bir gün mutlaka o 25'e gelecek diyor.
Hı hı. Hımm.
Ve onun bu 500-600 yıllık tahminlerinde de eğer ben oturup bir kitaba işte iki tane büyük bina aynı anda yanacak, işte yıkıldığı için insanlar yaralanacak dersem bir gün mutlaka yeteri kadar uzun süre beklersem bu yaşanacak gibi bir karşıt olanların teorisi de var.
Yani o biraz tabii ki biraz sığ bir teori olarak kalıyor. Çünkü yine başa döneceğim. Bunca zamandır yani bahsettiğimiz 600 yıl önce falan yaşamış bir insandan bahsediyoruz bu arada. Dinleyicilerin dikkatini çekmek için söylüyorum.
Hı hı.
Yani gündemde kalma ihtimali olabilir mi sence?
Olsaydı bir sürü insan gündemde kalırdı öyle.
Yani o yüzden bilinmeyenler var. Muhtemelen biri dediğim gibi kitabını düşürdü 1500'lü yıllarda. O da kitabı buldu.
Zaten bu konulara bakarken sebeplerden biri olarak birisi şeyden bahsetmişti. Gelecekten hani hangi yönlerle, hangi yollarla bunu tahmin etmiş olabilir diye birisi de şakayla karışık hani ya gelecekten biri gelip onunla buluştu ve o sayede bu kitap ortaya çıktı böyle bir süre içinde, kısa bir süre içinde 10 cilt veya kendisi bir şekilde zamanın içinde gidip gelme yolunu buldu ve bütün bunları bir şekilde görüp kağıda dökme şansı oldu diye.
Hı hı.
Ama tabii ben ikinci kısma çok katılmıyorum. Çünkü gidip gelebilse zaten gidip başka bir yerde kalırdı. Çünkü onun öldüğü zamanki son sözleri de istersen paylaşalım.
Yarın sabah öleceğim mi?
Hizmetçisine aynen şu.
<laughs>
Aynen öyle. You will not find me alive on next sunrise diyor hastalandığında. Uzun bir süre hastalanıyor aslında. Çat diye vefat etmiyor ama bu hastalıklı gecelerinden birinde hizmetçisine söylediği işte önümüzdeki gün doğumunda beni canlı bulmayacaksın diyor hizmetçisine.
Hı hı. Göremeyeceksin. Hı hı.
Ve de dolayısıyla tahmin edeceğiniz üzere gerçekleşiyor.
<laughs> En popüler tümcesi.
<laughs>
Kendi ölümünü bile bildi. Kendi ölümünü bile bildi.
Aynen öyle. İstersen kapatmadan çok kısa şunu da söyleyelim. Kendisinin anlatmaya, açıklamaya çalıştığı şey şu. Ben diyor astrolojiyi ana unsur olarak kullandım ve tarih burada bu onun kendi cümlesi diyor ki tarih tekerrür eder ve uzun süre beklediğinizde bütün yıldızların dizilimi de tekerrür eder ve ben bütün bu astrolojik bilgilerle bütün bu tahminlerde bulundum gibi bir açıklaması veya buna bir ışık tutma çabası var diyeyim.
Yani diyorsun ki aldığı temel ilkeleri bu şekilde ifade ediyor. Ama bir sürü zaten hani teorem var ortada. Hani bu astroloji de işin içine girdiği zaman yıldızlar biliyorsun bütün yaşamın anahtarı şeklinde <laughs> argümanı olanlar da var. Hani bu insan hayatının 7 yıllık bir döngüler halinde olduğu şeklinde iddialar da var. Hani 7, 14, 28.
Hı hı.
Yani bilemiyorum.
Şimdi kapatmadan
Fazla da kafa yormaya gerek var mı bilemiyorum. <laughs>
yok, gerek yok. Ama hayat kaçık bir uykuysa bunu en çok yaşayan, en derin yaşayan insanlardan biri oydu herhalde 1500'lü yıllarda diyebiliriz.
Yani evet.
İstersen kapatmadan bu yıl ve bu yıldan sonraki yıllar için neler neler anlatmaya çalışmış veya tahmin etmeye çalışmış.
<laughs>
Böyle eğlencesine eğlencesine konuşalım. Hatta istersen şey yapalım. Böyle oylama yapalım. Ben bir okuyayım onları madde madde ve katılıyorum katılmıyorum ihtimaline karşı böyle küçük bir oyun şeklinde kapatabiliriz istiyorsan.
Hmm. Checklist. Tamam.
Aynen öyle. Şimdi
Ben tahmin tarafında olmak istiyorum. Dinliyorum seni. <laughs>
tabii ikimiz de tahminimizi yapabiliriz. Şimdi 2020 için şöyle bir şey demiş. Mavi türbanlı Orta Doğu coğrafyasında bulunan birisi 3. Dünya Savaşı'nı 2020 yılında başlatacak demiş mesela. Yes mi no mu?
Yani olası gibi.
Net. Evet, hayır.
<laughs> Ha, net cevap.
Benim oyum hayır.
Hayır mı diyorsun?
2020'de olmaz diyorum.
Hadi ben de olmaz diyeyim. 2020 için konuşuyoruz, tamam. Pardon.
Aynen.
<laughs>
2020'de olacak demiş Nostradamus o yüzden.
Tamam. Pardon. Pardon. Dinliyorum.
2020 için şunu söylemiş. 2020 yılında ayda insanlar yaşayacak demiş.
Bunun bir planlaması var biliyorsun. Ama hani yaşamak mı seyahat mi?
Aynen var.
Yani seyahate evet derim ama hani yaşama biraz 2020'lik değil gibi.
Biraz erken evet. Biraz birkaç yıl farklı kaçırmış olabilir. 2025 gibi sanırım NASA açıklamıştı daha çok sabit insan istasyonları kurmak için çalışıyoruz diye.
Hı hı.
2020 için ben buna sıradakine ben kuvvetle karşı çıkıyorum.
Evet.
2020 için de Kaliforniya'da yıkıcı depremler olacak demiş.
Yani bu evet en çok dile getirilen şeylerden biri. Bir de biliyorsun Kaliforniya ile Türkiye tarafındaki fay hattı, kardeş fay hatları. Orada olan bir kırılma buradakini tetikliyor.
Aynen.
Saçma bir şekilde bir dünyanın bambaşka yerlerinde de olsa yer kürede bir bağlantı var. Ya bu bahsedilen bir deprem senaryosu, hani şimdi 2020'den <laughs> bağımsız olarak yani olacak ama 2020'de mi olur bunu sadece yer küre biliyor.
<laughs> Aynen. Bir de bununla eş bağlantılı olarak 2020 yılında wildfire yani orman yangınlarıyla en çok Yunanistan, Hırvatistan ve Los Angeles bölgesinin yanacağını tahmin etmiş kendisi. Buna da ben evet diyorum.
Hmm.
Özellikle aşırı yoğun yangın olaylarını takip eden ve sürekli ne kadar yükseldiğini bilen biri olarak.
Evet bir hı. Yani yangınlar zaten yangınlarla başladı 2020 fark ettiğin gibi. Küresel ısınmanın etkisiyle beraber artacaktır ama tabii ülkeler onlar olur olmaz onları göreceğiz.
Son üçe giriyoruz. Antarktika'da eriyecek, Antarktika eriyecek, sular yükselecek demiş. Buna benim oyum hayır. Sen ne diyorsun?
Yani Antarktika'nın tamamının eriyeceğinden bahsetmiyordur bence. Bence haklı, su yükselmesi olacak ama 2020'de olur mu olmaz mı göreceğiz. Ne kadar yükselir.
Yani şey,
Tabii bunlar çok minimal yükselişler ama çok etkiliyor çevreyi.
ya onunki daha yine biliyorsun o şaşalı şehirler su altında kalacak bla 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 falan o tarz bir öngörü.
Ha, devam öyleyse yok, almayayım.
<laughs> Son iki, 2020'de büyük dünya çapında ekonomik kriz olacak diyor. Buna zaten her yıl evet derim ben. Her zaman ihtimal olan bir şey yani.
Yani geçen sene de öyleydi. Ama hani Amerika'da bu işin içine girip daha global büyük bir kriz olacaksa o 2020 olabilir gerçekten.
Son olarak da insanlar çiplenecek demiş 2020'den itibaren.
Hmm, peki. <laughs> <laughs>
O da çok hoş bir şey değil ama olma ihtimaline evet diyebilirim yani.
Yani adam <laughs> 500-600 yıl önce diyorsun ki çipi görmüş.
Valla tabii çip kelimesini kullanmıyor ama insanların takip edilebileceği, insanların konumunun bulunabileceği falan gibi gayet açıklaması, çipin açıklamasını yazdığı bir dörtlüğü varmış 2020 için.
Hı. Ama o zaman yine yazmış yani. Hani bunu yazmış.
Evet, ortada hiçbir şey yokken bunu yazmış yani, aynen öyle.
<laughs>
Ortada GPS yokmuş Cihan'ım.
Geleceğe dönüşe hoş geldik. <laughs> Ortada kitap doğru düzgün yok yani. Kilisenin olduğu bir dönemden bahsediyoruz.
Aynen, kitap yeni.
Yani kilisenin yönettiği bir dönemden bahsediyoruz.
Aynen öyle. Evet, şimdi bu bölümü kapatıp ne öneriyoruz kısmına geçiyoruz.
Ne öneriyoruz kısmına hoş geldik Sametciğim.
Hoş bulduk.
Seninle paylaşmak istediğim, tabii ki podcast dinleyicilerimizle de paylaşmak istediğim bir film, bir de şarkı var. Film aslında bölüm içinde az az dillendirdiğim Geleceğe Dönüş serisi. <laughs>
Oo. <laughs>
Bu yani hani herhangi bir ayrım yapmadan bütün seriyi direkt öneriyorum. Bunu tabii ki yüzlerce kez izlemişiz gibi abartayım böyle ama tekrar tekrar izleyince de keyif veren bir film biliyorsun.
Nostaljinin zirvesindeyim şu anda.
<laughs>
Sayende. <laughs>
Aynen o kaykaya binip uzaklaşıyorum şu an filmden. Şarkı olarak da son zamanlarda bolca dinlediğim Baltazar grubunun Bunker şarkısı gerçekten HKBU dinlencemize yakışacak bir şarkı.
Bunker mi?
Bunker. <laughs>
<laughs> Peki o zaman ben de bir film bir şarkıyla eşlik edeyim. Benim filmim de biraz bölümle alakalı oldu. Filmin adı Next.
Hı hı. Hmm.
Nicolas Cage abimiz oynuyor ve bu filmin konusu da bu arkadaşın dakikalar öncesinde geleceği görebilme yeteneğine sahip olması. Yani atıyorum bir bomba patlayacaksa bunu sadece birkaç dakika öncesinde aniden vizyon olarak görüyor ve hani önlemek için tahmin edersin ki bayağı kısıtlı bir vakti ve şans olmuş oluyor. Öyle aksiyonla bilim kurguyu iyi karıştırmış bir film. 2007'de sanırım çıkmıştı. Ben de izlemiştim. Nicolas Cage'in ender sevdiğim filmlerinden biridir. <laughs>
<laughs>
<laughs> Şarkı olarak da uzun bir şarkı ismi barındıran The Smiths grubunun Last Night I Dreamt That Somebody Loved Me şarkısını öneriyorum. Bayağı bir böyle kompozisyona doğru yol alan.
Essay paragrafıymış.
Kompozisyona giriş niteliğinde bir şarkı. Onu öneriyorum ve kapanış için sana sözü bırakmak istiyorum.
Bu güzel öneriler için sana teşekkür ettikten sonra bu bölümlük podcast dinleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde herkesle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bizi hkbupodcast.com'dan takip etmeyi unutmayın. Cihan'ın dediği gibi görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hayat kaçık bir uykudur. Hayat kaçık bir uykudur.
Hayat kaçık bir uykudur.